Merhaba, ismim Yasemin Pelitli. Etimesgut Şehit Kaymakam Muhammed Fatih Safitürk, Anadolu İmam Hatip Lisesi Fizik öğretmeniyim. Bu videoda sizlere Class at Home projesinden bahsedeceğim. Class at Home projesi K101 Teacher Training Erasmus projesinin eTwinning'e entegre edilmiş halidir. Twin Space'ine şöyle bir göz atalım. Bu projenin amacı, Class at Home projesi, dönüştürülmüş sınıfların oluşturmak, bu metodolojiyi yaygınlaştırmak, ders hazırlıkları ve ders işlenişinde kullanmak amacıyla kurulmuş bir projedir. Bu projemizde etkili olarak bilgi iletişim teknolojilerini kullanmak hedeflerimiz arasındadır. Sayfalarımıza bakıyoruz. Sayfalarımızda projemizden haberler, yaklaşık 20 aydır yürüttüğümüz faaliyetlerin haberleri sayfalarımızda yer alıyor. Bu projenin yürütülme basamaklarından bu projemizi yürütürken e-güvenlik etiketi aldık okul olarak. E-güvenlik çalışmalarımız burada. Bu e-güvenlik çalışmalarımız sonucunda okulumuz Gold etiketi almıştır. Google Classroom sınıflarımız. Google Classroom'da yaklaşık 25 ayrı sınıfımız var. Google Classroom'la birlikte EBA portalıyla paralel olarak çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ayrıca burada kullandığımız projemizi yürütürken kullandığımız Web2 araçlarımız var. Web2 araçlarımızdan bahsediyoruz. Ders planlarımız Flipped Classroom dönüştürülmüş sınıf metodolojisini uygularken kullandığımız Web2 araçları Canva, Canva ile birlikte hazırlanmış ders planlarımız, görme engelli öğrencilerimiz için hazırladığımız sesli derslerimiz ve yaygınlaştırma çalışmalarımızdan bahsediyor sayfalarımızda. Materyaller kısmına geldiğimizde burada her bir öğretmenimizin kendi adına açtığımız görüntüler, klasörlerimiz var. Videolarımız ve dosyalarımız mevcut. Proje çalışmalarını yaparken kullandığımız çalışmalar, bunları hepsini buraya yükledik.
Forum kısmında zaman zaman görüş alışverişinde bulunmak için kullandığımız forum kısmında 6 başlık ve 13 mesaj var. Çevrim içi toplantılar, zaman zaman burada çevrim içi toplantılar düzenliyoruz ve üyeler kısmında 10 öğretmen ve 9 öğrencimizle birlikte bu projemizi yürütmeye devam ediyoruz.